Hudutsuz Sevda fragmansız fragman incelemesine hoş geldiniz. Arkadaşlar, Halil İbrahim ölmeyecek. Zaten buna da bir eleştirim var. Bir Halil İbrahim Yılmaz ve Rızvan'a hamle yapıyor. Bir onlar Halil İbrahim'e hamle yapıyor. Kaç bölüm oldu, iki tarafa da bir şey olduğu yok. Dizi bence mantıklı da ilerlemiyor. Halil İbrahim özel eğitimlerden geçmiş bir askerken diğer tarafta köy ağası Rızvan'la ne olduğu belirsiz Yılmaz durmadan bu askeri zor duruma sokuyor. Plana bakın. Rızvan Nedime'ye söyleyecek, Nedime Zeynep'e söyleyecek, Zeynep Halo'ya söyleyecek, Halo da körü körüne bir de yanında Zeynep'le bombanın üstüne gidecek. Sizce mantıklı mı? 2 günlük Ceylan için arabuluculuk yapmak yerine Sema'yı evden kovan Halo ne kadar mantıklı, onu da ayrıca sorayım. Arkadaşlar, dediğim gibi Halo zaten başrol, ölmeyeceğini biliyoruz. Gelecek bölümde de sıra Halo'da. Şimdi de o hapisteki Yılmaz'a Rızvan'a karşı plan yapar ama böyle hiç kimseye bir şey olmadığında tadı kaçıyor. Mecnun Binbaşı'ya da ayrı bir parantez açalım. Diziye bomba gibi giriş yaptı ve sahneleri de bence çok iyi. Muhtemelen bu bomba olayını daha önceden fark etmiştir. Alican da arayıp haber vermiş olabilir. Yoksa zaten Oğuz ve Mecnun Açar'la beraber ölmüş olacak. Bir ihtimalde evin bahçesinde mangal yaptıkları için patlamadan etkilenmeyebilirler. Benim sıradaki bölümle ilgili en merak ettiğim şey Mecnun Binbaşı'nın bu saldırıya karşı ne yapacağı. Halo zaten klasikleşti artık. Hoşunuza gittiyse videoyu beğenip kanala abone olmayı unutmayın. Devamı gelecek. Sağlıcakla kalın.